Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Netcad eğitimlerine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte giriş sekmesinde bulunan düzenleme araçlarını inceleyeceğiz. Gördüğünüz üzere burada dört adet düzenleme aracı mevcut. Aslında düzenleme araçları iki farklı bölümde incelenecek. Giriş sekmesindeki araçlar, ardından da düzenle sekmesinde bulunan bütün araçları kapsayacak şekilde ayrı bir dersimiz olacak. Şu anda sadece giriş sekmesini tamamlamış olacağız. Giriş sekmesinde aslında görüntü araçları da mevcut. Fakat görüntü araçları için ekstra bir de ders çekmeye gerek duymadım. Çünkü burada sadece kullanabileceğiniz limit bul ve yeniden çiz var. Limit bul projenizde uzaklaştığınızda veya yakınlaştığınızda projenizdeki bütün objeleri ekrana sığdıracak şekilde ölçeği ayarlayan bir araçtır. Yani örneğin şu şekilde yaklaştığımda limit bul dediğimde tekrar bütün objeleri ekrana sığdıracaktır. Yeniden çizde herhangi bir işlem yaptığınızda ekranı yenilemek, yani projenizi ekranda tazelemek için kullanacağınız bir araç. O yüzden bunlar için ekstra bir derse gerek görmedim. Şu an sadece düzenleme araçlarını anlatarak giriş sekmesini bitireceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk düzenleme aracımız sil. İsminden anlaşılacağı üzere projemizdeki objeleri silmek için kullanacağımız bir araçtır. Aracı etkinleştirdiğimde Netcad bizden silinecek objeleri seçmemizi ister. Silmek istediğimiz objelerin üzerine bir defa tıklayıp işlemi gerçekleştirebiliriz. Sil aracını kullanırken birden fazla obje seçebilirsiniz. Örneğin şu an dört adet obje seçtim. Sağ klik yaptığımda karşımıza objelerin silineceğini ve onaylayıp onaylamadığımızı soran bir pencere geliyor. Evet dediğimizde objelerimiz projemizden siliniyor. Yine kontrol Z ile işlemimizi geri alabiliyoruz. Şimdi sil aracı sadece bundan ibaret değildir. Yani aracı çalıştır, objeleri tek tek seç, ondan sonra sil değil. Örneğin sil aracımı etkinleştirdiğimde gördüğünüz üzere seçim süzgeci isminde bir sekme açılıyor. Burada ilk başta pencere, alan, daire gibi, hatta kesenler, içindekiler, üzerindekiler ve dışındakiler gibi birçok filtreleme seçeneği mevcut. Şimdi ben buradan sadece birkaç tane örnek vereceğim. Kalan kısmını siz kendiniz deneyerek yapmaya çalışacaksınız. Yine takıldığınız konularda WhatsApp ve Telegram gruplarından bana ulaşarak sorularınızı iletebilirsiniz. Örneğin sil aracımı aktif ettiğimde buradan pencere dediğimde şu anda bir pencere çizip bu pencere içerisinde kalan bütün objeleri tek bir hamleyle seçebilir. Ardından da silme işlemini gerçekleştirebilirim. Bu oldukça sık kullanacağınız bir yöntem. Örneğin yine bunun bir kısa yolu mevcut. Sil aracını aktif ettim. Klavyemden P, yani pencerenin ilk harfi olan P'ye bastım. Ardından da yine pencere modum açıldı. Bu şekilde de objelerimi seçtim ve silme işlemini gerçekleştirdim. Yine silme aracımı aktif ettiğimde burada görmüş olduğunuz gibi alan seçeneği mevcut. Alan dediğimde ve klavyemden F ikiye bastığımda şu anda ekranda bir alan çizip bu alan içerisinde kalan objelerin seçilmesini ve ardından da silinmesi işlemini gerçekleştirebiliyorum. Bu şekilde farklı birçok seçim yöntemi mevcuttur.
Yine sil aracımı aktif ettim. Buradan gördüğünüz gibi doğruyu kesenler isminde bir hızlı seçim yöntemi mevcut. Yine bunun da kısa yolu klavyeden D, yani doğrunun ilk harfi. Doğru seçenleri aktif ettiğimde gördüğünüz üzere benden seçim hattını göstermemi istiyor. İlk başlangıç noktasına tıkladım seçim hattımın. Sonuna tıkladım. Bu hat üzerinde kalan bütün objeleri bu şekilde seçip sildirebilirsiniz. Bu tip birçok seçim yöntemi mevcut. Bunları da arada göstermiş olalım ki silme işleminde veyahut da farklı bir toplu işlem yaparken bunları kullanabilirsiniz. Hepsinde aynı yöntemdir. Örneğin kaydırma işleminde sizden obje seçimi istendiğinde yine pencere, alan gibi filtreleme seçeneklerini kullanabilirsiniz. İkinci aracımıza geçiyoruz. Kaydır aracı. Kaydır aracı yine projemizdeki objeleri istediğimiz bir koordinata kaydırmamızı sağlar. Kaydır aracımı aktif ettiğimde buradan yine bizden kaydırılacak objeleri seçmemizi istiyor. Örneğin buradaki daire objesini seçeyim. Seçim işlemini yaptıktan sonra farenizden bir defa sağ klik yapmanız gerekiyor ki ben artık seçimi bitirdim, işleme devam et demek için. Ardından Netcad bizden referans noktası göstermemizi istiyor. Bu referans noktası herhangi bir yer olabilir. İlla objenin üzerinde, ortasında bir yer olması gerekmiyor. Örneğin şu yukarıdan bir yeri referans alıp bu şekilde taşıma işlemini gerçekleştirebilirim. Ya da buradan ortasından seçebilirim. Fark etmez. Hangisi sizin için daha kolay geliyorsa. Ve ardından objeyi yerleştirmek istediğimiz yere gidip tıklayarak yine kaydırma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Az önce söylediğim gibi kaydır aracını aktif ettiğimde yine burada pencere, alan gibi seçenekler mevcut. Örneğin doğru seçenleri tekrar kullanalım. Yine bu doğru hattı üzerindeki objelerin seçilmesini sağlayabilir ve bu objeleri istediğim şekilde kaydırabilirim. Yine kaydır işlemimi tekrar aktif ediyorum. Buradan yine noktalarımı da istediğim şekilde kaydırma işlemi yapabiliyorum. Diğer aracım edit aracı. Edit aracı yine çok sık kullanacağınız bir araçtır. Edit aracımı aktif ettiğimde Netcad bizden yine objeleri işaretlememizi istiyor. Herhangi bir objeyi işaretliyorum. Ve burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Objeyi seçtikten sonra sağ klik yapmamanız gerekiyor. Çünkü sağ klik yaparsanız işlem sonlandırılıyor. Yine edit aracımı aktif ettim. Ardından objeme tıkladım ve sağ klik yapmıyorum, yani işlemi sonlandırmıyorum. Gördüğünüz üzere objemin köşe noktalarında ve bu köşe noktaları arasındaki doğrunun ortasında noktalar belirdi. Sarı noktalar orta noktayı temsil eder. Mavi noktalar ise köşe noktalarını temsil eder. Ben bu mavi noktanın üzerine tıklayıp yeni konumunu bu şekilde gösterebilirim. Gördüğünüz üzere alan objemin köşelerini değiştirdim. Yine bu alan objemin kenarlarının orta noktalarından yakalayıp yeni bir köşe noktası oluşturabiliyorum gördüğünüz üzere. Gayet basit ve pratik bir işlem. Hatalı çizimlerde veyahut da değiştirmek istediğiniz hatlarda oldukça sık kullanacağınız bir araç. Peki bu sadece doğrularda ve çoklu doğrularda mı işe yarıyor? Tabii ki hayır. Örneğin daire objesinde bir deneyelim. Daire objesini seçtiğimde gördüğünüz üzere dört tane kenarında nokta, bir tane de ortasında gösteriyor. Hemen bunları test edelim nasıl çalışıyor diye. Daire objelerinde bu noktaya tıklayıp düzenleme çalıştığınızda dairenin yapısını bozmadan sadece çapını değiştirebilirsiniz. Örneğin daha büyük bir daire istiyorsanız bu şekilde büyütebilirsiniz. Merkez noktasına tıkladığınızda ise bu daireyi kaydırabilirsiniz. Yani burada edit işlemi dairelerde Sadece merkez noktasını değiştirebilirsiniz ve dairenin çapını değiştirebilirsiniz. Yine çoklu doğru objelerinde az önce alan objesinde olduğu gibi üzerine tıkladığımızda bize doğruların ortalarını ve köşe noktalarını gösterir. Bunları istediğimiz şekilde kaydırıp değiştirebiliriz. Edit aracını noktalar üzerinde kullanamayız. Çünkü noktalarda tek bir nokta olduğu için bunu sadece kaydırabiliriz. O yüzden edit işlemi noktalarda çalışmaz. Diğer aracımız hızlı sil aracı. Yine sil aracının altında gördüğünüz üzere hızlı sil aracı mevcut. Hızlı silin silden farkı nedir? Adından da anlaşılacağı üzere az önceki objeleri seç ardından gelen pencereyi onayla gibi prosedürler yoktur bunda. Sadece objeyi seçtiğinizde o obje silinir. Fakat dikkat ettiyseniz burada az önce gelen hızlı seçim araçları sekmesi gelmedi. Bunda pencere veyahut da alan gibi filtrelemeleri yapamazsınız. Bunda sadece tek bir objeye işlem yapabilirsiniz. Sadece silmek istediğiniz objeye tıklarsınız ve silersiniz. Diğer aracımız hızlı kaydır aracı. Hızlı kaydır aracı yine kaydır aracının altında gelmektedir. Burada hızlı kaydırı görüyorsunuz. Aracı etkinleştirdiğimde bizden kaydırılacak objeleri göstermemizi söylüyor. Az önce kaydırla arasındaki farkı göstermek için şöyle bir şey yapalım. Örneğin bu alan objesinin herhangi bir yerine tıklıyorum kenarında. Gördüğünüz üzere benim tıkladığım yeri direkt referans olarak aldı ve koymak istediğim yere götürüp tıklıyorum. Gördüğünüz üzere alan objemiz taşınmış oldu. Yine buradaki daire objesini tıklıyorum. Gördüğünüz üzere direkt tıkladığımız noktasını bize referans olarak alır. Az önce kaydır işleminde objeyi seçip ardından bu objenin referans noktasını seçip ardından götürmek istediğimiz yere tıklıyorduk. Bunda öyle değil. Bunda direkt objenin neresine tıklarsanız orası referans olur. Bu şekilde kaydırma işlemini yapabilirsiniz. Yine projelerinizde oldukça sık kullanacağınız pratik bir araçtır. Diğer aracımız biçim boya aracı. Biçim boya aracı da şu şekilde çalışır. Bir objenin biçimini, yani o objenin taşıdığı özellikleri, rengini, tabakasını ve diğer özelliklerini kopyalarsınız. Farklı bir objeye uygularsınız. Peki bu sadece bu şekilde iki tane aynı obje üzerinde mi olur? Tabii ki hayır. Bir doğru objesinin özelliklerini bir çoklu doğru objesine uygulayabilirsiniz. Nasıl çalıştığını görelim. Biçim boya aracını etkinleştiriyorum. Seçtiğiniz objenin biçimi alınacaktır diyor. Yani hangi objenin biçim özelliklerini kopyalayacaksınız diyor. Üstteki objemize tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi bu objemizin hangi özelliklerini kopyalamak istediğimizi soruyor bize. Örneğin şu anda bütün özelliklerini kopyalamak istiyorum ben. Tamam dediğimde artık bu özelliklerin hangi objeye uygulanacağını soruyor bize. Alttaki objeye uygulayacağız. Tabii ki objemizi seçtik ve sağ klik yaptık. Gördüğünüz gibi alttaki objemiz de artık üstteki objeyle aynı özelliklere sahip olmuş oldu. Diğer aracımız çoklu doğru köşesi sil aracı. Yine bu da sil aracımızın altında yer almaktadır. Bu aracımız sadece çoklu doğru objelerinde işe yarar. Çünkü diğer doğru objelerinde sadece bir başlangıç ve bir bitiş noktası vardır. Onlarda köşe noktası yoktur. Köşe sadece çoklu doğrularda bulunur. Bu yüzden de sadece çoklu doğrularda kullanabilirsiniz. Aracımı etkinleştirdiğimde bizden objeleri seçmemizi ister. Köşesini silmek istediğimiz objeye bir defa tıkladığımızda gördüğünüz üzere az önce edit işleminde olduğu gibi köşe noktalarını bize gösterdi.
Bir defa sağ klik yapıyorum ve ardından silinecek köşeyi göstermemizi istiyor. Silmek istediğim köşeye yaklaşıp bir defa tıklıyorum ve gördüğünüz gibi o köşe artık silinmiş oluyor. Yine yanlış çizmiş olduğunuz veyahut da düzeltmek istediğiniz alan objelerinde veyahut da çoklu doğru objelerinde bu aracı kullanabilirsiniz. Bu da oldukça pratik ve işinize yarayacak bir araçtır. Diğer aracımız kopyala kaydır aracı. Yine kaydır aracının altında bulunmaktadır. Kopyala kaydır aracımı etkinleştiriyorum. Gördüğünüz gibi burada kaydırmak istediğimiz objeyi seçmemiz gerekiyor. Yine altta da yazdığı üzere. Örneğin buradaki daire objesini seçelim. Tamam diyelim. Az önce kaydırma işleminde olduğu gibi bir referans göstermem gerekiyor. Referans noktama tıkladım. Örneğin buraya bunları kopyalayalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi sınırsız sayıda kopyalama işlemi uygulayabilirim. Bu, bu da yine sağ klik yapıncaya kadar devam edecek olan bir işlem. Yani bir objeyi aldık, kopyaladık, işlem bitmez. İstediğimiz kadar o objeyi kopyalayabiliriz. Yine burada kaydır aracının altında bir araç daha mevcut. Hizalı aracı. Hizalı aracını etkinleştirdiğimizde hizalanacak objeleri seçmemizi ister bizden. Örneğin bu alttaki üç tane daire objesini aynı hizaya getirelim. bir, iki ve üç tane daire objesi seçtim. Sağ klik yaptığımızda hedef objeyi seçmemizi ister. Yani hangi objeye göre işlem yapacağımızı soruyor bize. Örneğin en alttaki ortadaki daireyi seçelim. Dairemizi seçtiğimizde karşımıza hizala penceresi gelir. Bu pencereden sağa hizala, yukarı hizala gibi birçok seçenek mevcut. Ve burada ön izleme etkinleştirdiğinizde işlem sonucunda objelerin ne hale geleceğini görebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere düşey hizala dediğimizde tamamını x ekseninde hizalamış oluyor. Aşağı hizala, yukarı hizala gibi birçok seçenek mevcut. Mesela bu aşağı hizala objenin en alt noktalarını birbirine hizalamaktadır. Yukarı hizala dediğinizde de objelerin en üst noktalarını birbirlerine hizalar. Benim için fark eden bir şey yok aslında. Şu ikisini kullanabilirim demek ki. Çünkü benim niyetim bunların üçünü de tek bir hizaya getirmekti. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi bütün objelerimiz tek bir hizaya gelmiş oldu. Düzenleme araçları gördüğünüz gibi gayet basit ve pratik araçlardır. Bunlar projelerinizde oldukça sık kullanacağınız araçlar. Bunlarla ilgili pratikler yapmayı unutmayın. Düzenleme araçlarıyla ilgili herhangi bir sorunuz veyahut da takıldığınız bir nokta olduğunda videonun açıklama kısmında bağlantıları bulunan WhatsApp ve Telegram gruplarına katılarak bana sorularınızı sorabilirsiniz. Bu videomuz buraya kadardı. Yeni derslerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.